Dünyaya ilk gözlerini açtığın yer Moskova'nın kalabalık ama düzenli bir hastanesi ya da Sibirya'nın uzak bir kasabasındaki mütevazı bir ahşap ev olabilirdi. İlk gördüğün şey muhtemelen pencere önünde çayını içen annen, sobanın üzerinde fokurdayan samovar ve dışarıda dizlerine kadar uzanan kar olurdu. Daha ilk anlarında bile Rusya'nın hem soğuk hem de sıcak olan ruhunu hissederdin. Videoya devam etmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Çocukluğun sert iklimle, güçlü aile bağlarıyla ve eski Sovyet alışkanlıklarının modern Rusya'ya sızdığı bir kültürle şekillenirdi. Ded Moroz'un, Rus Noel babası, yılbaşı gecesi getirdiği hediyeler, masalsı kar manzaraları ve kış ortasında yapılan epifani törenlerinde buz gibi sulara girerek yapılan dini ritüeller hayatının doğal bir parçası olurdu. Okul yıllarında disiplin ve milliyetçilikle harmanlanmış bir eğitim alırdın. Tarih derslerinde Lenin ve Stalin'den, Sovyetler Birliği'nin uzay yarışındaki başarılarından, İkinci Dünya Savaşı'ndaki kahramanlıklardan gururla bahsedilirdi. Ama aynı zamanda Lenin'in devrimci fikirlerinin, Stalin'in sert politikalarının ve milyonlarca insanın hayatını etkileyen baskıcı yönetim tarzının da gölgesi hep hissedilirdi. Günümüz Rusya'sında büyürken ülkenin 20 yılı aşkın süredir Vladimir Putin tarafından yönetildiğini bilerek yaşardın. Devlet otoritesi güçlü, medyanın büyük kısmı hükümet kontrolünde olurdu. 2022'de başlayan Ukrayna Savaşı hayatının gündemini aniden değiştirirdi. Televizyonlarda ve meydanlarda yapılan propaganda konuşmalarının yanı sıra cepheden gelen haberler ve artan askeri gerginlik toplumsal atmosferi ağırlaştırırdı. Savaşın ardından ABD, Avrupa Birliği ve birçok ülke Rusya'ya ağır ekonomik ambargolar uygulardı. Yabancı markalar ülkeyi terk eder, ithal ürünler kaybolur, ruble dalgalanır ve günlük yaşam pahalılaşırdı. Sosyal yaşamında Rusya'nın hem arkadaş canlısı hem de mesafeli doğasını hissederdin. Tanımadığın insanlarla soğuk bir mesafe korunurken yakın arkadaşlarınla sofrada vodka eşliğinde sabahlara kadar samimi sohbetler ederdin. Spor kültüründe futbol en popüler dal olsa da buz hokeyi ulusal gururun simgesiydi. Biatlon, artistik patinaj ve bande, Rus usulü buz hokeyi kış sporlarının kalbini oluştururdu. Yemek kültürü ise Rusya'nın hem soğuk iklimini hem de zengin tarihini yansıtırdı. Kışın sıcak tutan borş çorbası, patates ve etle yapılan pelmeni mantıları, kahvaltılarda bal ve reçelle yenilen incecik blini krepleri sofraların vazgeçilmezleri olurdu. Çay kültürü tıpkı Türkiye'de olduğu gibi güçlüydü. Ancak Ruslar çayı genellikle limonla içer. Yanında kurabiyeler ya da kurutulmuş meyveler sunardı. Özel günlerde sofralar havyar, somon füme ve vodka ile zenginleşirdi. Aşk hayatına gelince dünyada birçok insan Rus kadınlarını en güzel kadınlar arasında sayardı. Zarif giyimleri, bakımlı görünümleri ve özgüvenli tavırlarıyla dikkat çekerlerdi. Ancak birçok Rus kadını kendi erkeklerini fazla kaba, duygusal olarak kapalı ve ilişkilerde romantizmden uzak bulurdu.
Flört kültürü genellikle yavaş gelişir, duygular küçük jestlerle ifade edilirdi. Yine de ilişkilerde sadakat ve güven en değerli unsurlar olurdu. Ekonomik olarak büyük şehirlerde refah seviyen yüksek olabilirdi ama taşrada işler farklıydı. Savaş sonrası ambargolar, ithalatın azalması, işsizlik ve fiyat artışları hayatı zorlaştırırdı. Sosyal sorunlar arasında göçmen karşıtlığı, gençler arasındaki umutsuzluk ve siyasi baskılar öne çıkardı. Muhaliflerin sesi sık sık kısılır, sokak protestoları sert müdahalelerle bastırılırdı. Doğanın kucağında ise bambaşka bir Rusya vardı. Uralların sessiz ormanlarında mantar toplamak, Volga kıyılarında balık tutmak, Baykal Gölü'nün buz gibi sularında yüzmek seni şehir hayatının gürültüsünden uzaklaştırırdı. Bu doğa sevgisi Rus kültürünün derin bir parçasıydı. Evlilik hayatında aile onayı hala önemliydi. Büyük düğünler, geleneksel yemekler, samovar başında uzun sohbetler aile kültürünün vazgeçilmeziydi. Geleneksel karaoke gece eğlenceleri ya da yazlık datça, daça evlerinde yapılan mangallar sosyal bağların güçlenmesini sağlardı. Yaşlılık döneminde devletin sunduğu emeklilik maaşı ve sağlık hizmetleri sana belli bir güvenlik sağlardı. Büyük şehirlerde sağlık sistemi modern ve erişilebilir olsa da kırsal bölgelerde hem hastanelere ulaşmak hem de nitelikli sağlık hizmeti almak zor olabilirdi. Köylerde genç nüfusun göç etmesi nedeniyle yaşlılar çoğu zaman yalnız kalır. Komşuluk ilişkileri bile zayıflardı. Yine de doğayla iç içe, sessiz bir hayat isteyenler için Rusya'nın geniş bozkırları ve ormanları huzurlu bir yaşlılık sunabilirdi. Kısacası Rusya'da doğmak, sert iklimi, köklü tarihi, gururlu halkı, zengin kültürü, politik gerilimleri, savaş gölgesinde yaşanan gündelik hayatı ve bir yandan da hayata sıkı sıkıya tutunan insan ruhunu deneyimlemek demekti. Zaman zaman zor, zaman zaman büyüleyici ama her daim güçlü bir hikayenin parçası olurdun. Bir sonraki videoda hangi ülkenin olmasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Siz isteyin, biz yapalım.